Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün günlerden on altı Şubat iki bin yirmi üç Perşembe. on altı sıfır iki iki bin yirmi üç Perşembe. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce e, videolarımızda size üç tane aracın e, Ticaret Bakanlığı'nın e ihale nokta gov nokta tr adresinden e, Ticaret Bakanlığı'nın ihaleye çıkacağını bildirmiştik e, daha önceki videolarda. E, ve e, size bu e, araçların henüz ilanda olmadığını fakat daha sonra e, ilana gireceğini bildirmiştim. Videolarını ve e, araç ilanını size göstermiştim. Daha doğrusu araç videolarını göstermiştim. A- arkadaşlar bu araçlardan e, üç tanesi ilana girdi. Dilerseniz e, araçları size göstereyim. Bakın arkadaşlar, yukarıda e ihale nokta gov nokta tr yazıyor. Buradan arkadaşlar e, size şöyle aracın ilk başta bir tanesini göstereyim. Evet, bakın arkadaşlar, soldaki aracımız Mercedes iki bin iki S beş yüz gördüğünüz gibi. <coughs> Bu aracı biliyorsunuz videosunu yayınlamıştık. Araç gördüğünüz gibi başlangıç bedeli olarak dört yüz elli yedi bin beş yüz lira başlangıç bedeliyle ilana çıkmış. Otomatik vites, kilometresi de iki yüz elli bin kilometrede, iki yüz elli bin altı yüz yirmi bir kilometrede arkadaşlar gördüğünüz gibi. İsterseniz aracın şöyle, e, bir ilanına bakalım beraber. Evet, aracımız bu arkadaşlar. Resimlerine gösteriyorum size. Evet, bakın. Araç bu şekilde. A M G var mıymış bu araçta? Yazmıyor ama e, siz bakarsınız arkadaşlar. An-, muhakkak içinizde anlayan vardır A M G olup olmadığını. E, sekiz silindirliydi yanılmıyorsam. Beraber incelemiştik videoda. Evet, burada gördüğünüz gibi araç üstü sunroof'u da mevcut. Deri koltuklar. Araçta hatırlıyorsanız Zula bulunmuştu gizli bölmede. Bunu arkadaşlar Zula'yı e, sizden kapatmanızı istiyorlar. Bilginiz olsun. E, kapatma işlemini yaptırdıktan sonra gelip e, bir e, belgeyle bildirmeniz gerekiyor. Yani onu tam ben o prosedürü bilmiyorum ama e, öğrendiğime göre e, şu Zula yerlerini tamir ettirip orijinalle benzer bir hale getirip e, aracın e, bunu tamir ettiğinizi, eski haline getirdiğinizi e, belgelemeniz istiyorlar. <clears throat> Ben öyle biliyorum. Yani böyle bir araç almadığım için siz isterseniz bir telefonla öğrenebilirsiniz tabii ki burayı arayarak.
Bakın gördüğünüz gibi yanılmıyorsam L P G tertibatı da mevcut araçta. O zaten şeyde yazar arkadaşlar. Ekspertizinde birazdan ona da bakarız. Evet bakın bulunduğu yer Sarp Gümrük Müdürlüğü'ymüş. Evet. Bakın şurada e, söktürme ve iptal için taahhütname alınacaktır diyor. Yani burada gördüğünüz gibi yazıyor. Aracın yakıt deposunda gizli bölme zula mevcut. Aracın satışından sonra en geç bir ay içinde söktürme iptal alıcıya aittir diyor. Yani taahhütname alınacaktır diyor. Bakın arkadaşlar, sizden taahhütname alınacak. Oraya imzalayacaksınız işte ben bunu sö- söktürüp taktırma işlemlerini yapacağım. Daha sonra sanırım e, bunu e, oraya yaptırdığınızı bilgi, e, e, belgelendirmeniz istenecek arkadaşlar. Hani bunu e, zaten gerekli bilgiyi e, ilgili Tasiş e, Gümrük Müdürlüğü'nden alabilirsiniz. Bakın burada e, aracın e, değerlendirme formu var. Ekspertiz raporu. Gümrük e, dairesince yapılan S beş yüz. Bakın sekiz silindir. Evet, L P G varmış arkadaşlar. Benzin L P G diyor zaten. Bakın araç çalışır vaziyette diyor zaten. Herhangi bir sıkıntıyla alan kişi karşılaşmaz. Yani muhtemelen bu daha çok böyle iş adamı veya bürokrasi, siyasetle ilgilenen kişiler daha çok tercih edebilir aracı. Ee, sağlamlığı açısından. Kaportasında yer yer çizik falan var diyor. Bakın güncel fiyatı şurada yazıyor. dört yüz elli yedi bin beş yüz lira arkadaşlar. Evet. Araçla ilgili e, şu alttaki dört yüz kırk dörtlü numaradan ilgili Tasiş İşletme Müdürlüğü'nün numarasını alabilirsiniz. İlgili bilgileri de o Tasiş Müdürlüğü'nü arayarak e, alabilirsiniz. Evet, araç bu şekilde. Zaten daha önce incelemiştik. Hani videosunu e, beraber bakmıştık. E, onu tekrar bakmayalım. E, biz diğer aracımıza geçelim. Evet. Bir diğer aracımıza bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz S beş yüzü görmüştük. Şimdi diğer aracımıza geliyor, geliyoruz. <clears throat> Evet, hatırlıyorsanız size e, üç on sekiz B M W göstermiştik. Cabrio. E, bu aracımız da arkadaşlar e, ilana geldi. O da burada bakın. E, Trabzon Tasiş İşletme Müdürlüğü'nde araç e, sanırım Rize'de miydi? Evet. Bulunduğu yer Rize, pardon Rize Report Liman İşletmeciliğindeymiş araç arkadaşlar.
E, araç bu şekilde B M W üç on sekiz i Cabrio. Çok güzel kar edebileceğiniz koleksiyonluk, e, üzerinde e, proje yapabileceğiniz bir araç. Biliyorsunuz bu araçlarla çok güzel e, oynama yapılabiliyor. Daha doğrusu oynama derken e, aracı e, hani güzel sportif görünümüyle e, şık bir e, hale getirebiliyorsunuz. E, bunu da e, zaten parçaları Türkiye'de rahat bulunuyor. Bunun hatırlarsanız videosunda size demiştim. E, kapı döşemelerinde eksikler var. İşte konsolda bazı parçalar eksik. E, muhtemelen araçla ilgili ya <clears throat> bu aracı mevcut e, ülkede Türkiye'ye gelmeden önce çöplükteydi ve orada aynı benzer aracı alan, e, benzer aracı olan kişiler tarafından e, parçaları söküldü. Daha doğrusu şöyle oluyor arkadaşlar. Ben de Almanya'da yaşadığım için size söyleyeyim. Şimdi bu tarz e, araç, araçlar çöpe ayrılınca e, sizin aracınızda bir şey eksikse çöpe gidiyorsunuz hurdalığa. Hurdalıkta e, mevcut parçayı söylüyorsunuz. O da size diyor şu içeride arabalar var, git üstünden sök. Siz üstünden söküyorsunuz. Daha sonra o hurdalık bu araçları yurt dışına gönderiyor arkadaşlar. Tabi bu araç böyledir demiyorum. Hani olmayabilir ama e, neden söküldüğünü hani yüzde, e, yüzde doksan böyle karşılaşıyoruz. Yani biz Almanya'dayken ben söküyorduk. O arabalarda yurt dışına gidecek deniyordu bize. Genelde işte Arap ülkelerine gönderiyorlardı. E, Mısır, Irak, İran, e, e, işte ne bileyim e, Pakistan, o tarz ülkelere gönderiyorlardı. E, biz de parçayı alıyorduk. Öyle eksik parçayla gidiyordu yani. E, bu şekilde arkadaşlar. Bakın aracı da zaten resimlerini de görüyorsunuz bu arada. Size gösteriyorum. Evet. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz eksper bilgilerine bakalım. Evet, bakın eksper bilgileri de böyle. Araç e, başlangıç bedeli yüz otuz bir bin iki yüz elli lira. Satışı esas bedel yüz yetmiş beş bin lira. Yani ortalama yüz yetmiş beş bin liraya satılır diye düşünüyor e, Tasiş İşletme Müdürlüğü. Ancak arkadaşlar bu aracın ben e, dört yüz bin liralara hatta beş yüz altı yüzlü seviyelere çıkacağını düşünüyorum. E, çünkü e, koleksiyonluk bir araba ve kabriyo biliyorsunuz ülkemizde çok tutuluyor. Hemen şeye bakalım. Eksper raporuna arkadaşlar. Bakın eksper raporu.
seksen beş K V, ortalama yüz on beş beygir arkadaşlar. <coughs> Pardon. yüzde otuz beş bir hasar vermiş ama bilmiyorum hani o kadar çıkar mı? Araç çalışır vaziyette arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kapı yan çıtaları yok. Bazı elektronik parçalar yok. Ancak çalışıyor. Üstü açılabilir durumdaymış arkadaşlar. E, bu çok güzel bir haber. Tavan e, açılıyorsa. Ancak tavan aç, açılır e, düğmeleri yokmuş. E, <clears throat> daha doğrusu araç e, tavan da çalıştırılamadı diyor. Şuradaki ben yazıya yanıldım. Araç iki kapılı, üstü açılabilir durumdadır diyor ama e, çalışıp çalışmadığını dilerseniz bir kontrol ettirmenizde fayda var. Yerine giderek görebilirsiniz. Evet, bakın güncel fiyat yüz otuz bir bin iki yüz elli. Ee, yani muhtemel ortalama satılacağını düşündüğü fiyat burada e, aslında e, yüz yetmiş beş bin demiş ama bence beş yüzlere kadar çıkar arkadaşlar bu araba. Evet, bir diğer aracımıza geçelim. Daha önce size gösterdiğim. <coughs> Pardon. Hemen şuradan. Aslında şu araç da güzel arkadaşlar. Bir kısaca size onu göstereyim. Bakın B M W üç on sekiz C i arkadaşlar. Bu da kabrio. Resimlerine bir bakın isterseniz. Hazır görmüşken bunu da bakalım. Evet, güzel bir araç arkadaşlar. Deri koltuk. E, şey var. Ekranlı gösterge teyip. Ne deniyor ona? E, Android ekran mı deniyor? M teknik var. Gördüğünüz gibi direksiyonda M, M paket arkadaşlar araç. E, L P G tertibatı mevcut. Faal mi değil mi bilmiyorum. Evet, bu şekilde. Eksper raporuna bakalım. üç on sekiz C i. Evet, L P G var. E, ortalama dört yüz elli bin dört yüze satılır diye düşünüyor. Başlangıç bedeli de üç yüz otuz yedi bin sekiz yüz lira arkadaşlar. Bakalım araç çalışır vaziyette mi? yüz beş K V diyor. Ortalama yüz kırk üç beygir falan yapıyor sanırım arkadaşlar. Evet, araç çalışarak gelmiştir. Araç çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok motorunda. Ee, evet. Bu araçta ihaleye girilebilir. Ancak bizim baktığımız diğer araca bakalım hemen. Ee, evet, B M W'ye bakmıştık.
Diğer aracımız da Porsche, Porsche Cayenne da arkadaşlar. Onu bulmaya çalışıyorum. Ee, krem rengi hatırlarsanız videolarda. Ee, hemen onu da bulunca size göstereceğim. Evet, burada arkadaşlar. Bakın ekranın sol tarafında iki bin altı Porsche Cayenne dört nokta beş S. Bakın iki bin altı model yüz doksan bin kilometrede arkadaşlar. Daha hiçbir şey yapmamış sayılır. Hemen araca bakalım. Evet, aracımız şu şekilde arkadaşlar. Yüklü bir araç, yani performans olarak beygir sayısı e, yüksek, motor kapasitesi olarak dört bin beş yüz silindir. E, yani uzun yıllar e, kullanab-, yani uzun yıllar kullanabileceğiniz e, dayanıklı şık bir araç. Alıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. E, yani bir miktar elinizde tutun. Daha sonra yüksek rakamlara e, kar edip satabilirsiniz bu tarz araçları. E, aracın e, daha önceki videosunda baktığımızda hatırlıyorsanız e, sol arka lastiği e, inik vaziyetteydi. Evet, bakın V sekiz motor, sekiz silindir, dört, dört buçuk, e, dört bin beş yüz C C. Giderken ya bir yedek lastik götürün ya da yedek lastiği var mı bir bakın arkadaşlar. Araç çalışır vaziyette e, olduğu için sanırım, yani yanılmıyorsam çalışır vaziyette. Alıp giderken bir sorun olmasın. Evet, bakın arkadaşlar, aracın resimlerine baktık. Bunun da ihale bedeli gördüğünüz gibi e, dört yüz yirmi dokuz bin yüz elli lirayla açılacak. Ve muhtemel satış rakamı beş yüz yetmiş iki bin iki yüz lira olarak düşünüyor. Ancak benim tahminim bu araçta dokuz yüz bin, bir milyonlu seviyelere de aşabilir diye düşünüyorum. Eksper raporuna bakalım arkadaşlar. Evet, araç bakın gördüğünüz gibi çalışarak geldi diyor. Yani motorunda muhtemelen çok bir sıkıntı yaşamazsınız. Bir yedek lastik arkadaşınızdan, eşinizden, dostunuzdan veya bir lastikçiden alıp aracın arkasına takıp geçici plakayla e, plaka işi, plaka ve ruhsat işlemlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada da ihale kaç gün kalmış bunları görüyorsunuz. Güncel fiyat şu an dört yüz yirmi dokuz bin yüz elli lira. Ee, Evet. Bakalım arkadaşlar. Yarın, daha doğrusu dört gün sonra e, ihale açılacak. İhale kapanışa kadar fiyat nereye gidecek? E, daha sonra e, ben size başka bir videoda e, anlatırım. Evet, sol lastik bakın gördüğünüz gibi inik. Patlak da olabilir. Havası inmiş de olabilir. Aracın içi de bu şekilde. Motoru da böyle. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, lütfen e, bu tarz araçlardan daha önce haberdar olmak için e, videoyu önce beğenmeyi, e, şu beğeni tuşuna basmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, böylelikle e, ilana gelen e, yeni araçlardan e, herkesten önce haberdar olursunuz. Ben sürekli e, daha Ticaret Bakanlığı'nın e ihale nokta gov nokta tr adresine düşmeden e, önemli, iyi gördüğüm, güzel gördüğüm araçları alıp kar edebileceğiniz otomatik vites olsun, manuel olsun, e, Türkiye şartlarında hızlı nakite dönüştürülebilecek araçları zaten e, paylaşıyorum. Sizler daha önce haberdar olmak için bildirimleri açın. Video yüklediğimde anında gelen bildirimlerden haberdar olursunuz. Böylece daha önce e, herkesten önce davranmış olursunuz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, hakkınızı helal edin. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bay bay.